Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türk Telekom'da internete ulaşamıyorsunuz sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Öncelikle modemi resetleyip e, üzerinde tuş ya da iğne yardımıyla resetleyip başlatmanız gerekiyor. Modem kurulumunu tekrarlamanız gerekiyor. Sonra modem arayüzünden internet ayarlarından Türk Telekom'un verdiği internet kullanıcı adı ve şifrenizi girmeniz gerekiyor. Müşteri hizmetlerinden ulaşırsanız aslında otomatik olarak bu işlem yapılıyor. dört yüz kırk dört bir dört yüz kırk dördü arayabilir. Bu işlemlerden sonra yine aynı hatayı alıyorsanız dediğimiz gibi müşteri hizmetlerinden teknik destek alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.